Evet, 16. haftadayız. 16. hafta bebeğimizin artık daha hızlı büyümeye başladığı bir hafta. Ağırlığı ve boyu artık daha hızlı böyle iki katına katlanarak büyüyecek. Göz kapakları ve kirpikleri belirginleşmeye başladı. Kas hareketleri iyice arttığı için gözlerini sağa sola hareketleri ve yüz mimik hareketleri tabii bilinçsiz olsa da başlıyor. Hani bunları kontrol edemiyor. Duygularına göre kontrol başlamadı daha. İç organları yine ultrasonda artık daha belirgin gözükmeye başladı. Kalp, mide boşluğu, böbrekler, diyafram, mesane boşluklarını artık görebiliyoruz. Yine hareketli, maksimum hareketinde ellerini birleştiriyor, açıyor, alkış yapıyor diyoruz hatta ultrasonda. Yine bebeğimizin cinsiyeti hem bu haftada net artık 16. haftada görülmeye başlıyor. İşte penis, skrotum, işte testisler görünür hale geliyor. Yani cinsiyet ayrımının artık %90 dediğimiz oranda, yüksek oranda belirginleştiği bir dönem. Daha önceki haftalarda da hep bu araya hemen koyayım. Cinsiyet gözükür mü 12-13. haftalarda deniyor ama yanılma payı çok yüksek. Çünkü anne karnında penis ve klitoris aynı kökenden gelir. Skrotum dediğimiz yani testislerin olduğu torbada kadınlardaki büyük dudaklar dediğimiz labium majuslara karşılık gelir. Dolayısıyla biz anne karnında aslında bebeğin penis olarak gördüğümüz şey klitorisi de olabilir daha testisleri inmeden önce değerlendirirken. Ama ilerleyen haftalarda kız bebeklerde labiumlar o fallus dediğimiz yapının üzerine örttüğü için aslında o klitoristir ve kızdır aslında. Yani yanılma payı çok olabiliyor. O yüzden ısrarla cinsiyet soranlara ben 16. haftayı en azından 16. haftayı beklemelerini öneririm. Onun dışında annede olan değişikliklere gelince anne dediğim gibi rahat, iştahı açılmış durumda, canı bazı gıdaları çekiyor. Yani aşerme dediğimiz olay var. Aşermeyi de ben genelde içgüdüsel beslenme olarak adlandırıyorum aslında. Çünkü annelik gerçekten çok mucizevi bir olay. Annenin böyle içgüdülerinin, böyle iç sezgilerinin çok yükseldiği bir dönem. Eğer gerçekten vücudunda eksik olan bir vitamin, mineral, protein, karbonhidrat ne eksikse onunla ilgili gıdalara karşı gerçekten dayanılmaz bir istek duyabiliyorlar ki bebeği koruma içgüdüsüyle yine bu. Hatta pika dediğimiz hani halk arasında da toprak kil yeme, işte kireç yalama dediğimiz şey altında yatan şey demir eksikliğidir aslında. Yani eğer bu gebelikte de demir eksikliği yoğunsa annede de böyle gıdalara hani aşerme gibi bir şey olabilir. O yüzden zaten ama günümüzde bu pek rastlanmıyor. Çünkü biz ilk trimesterden itibaren zaten annenin rutin kan testlerinde mineral değerlerine, vitamin değerlerine baktığımız için bunlara ilk trimesterden itibaren yerine koya koya gidiyoruz. Yani büyük bir demir eksikliği zaten görmüyoruz. Onun için eskisi gibi demir yalayan <laughs> gebelerimiz pek yok sanırım.
Yine de onun yerine mesela çikolata aşerenler, işte bebeğin canı çikolata <laughs> istedi hocam, ultrasonda bebek hareket etsin diye çikolata yedim diyen gebelerimiz var. Ben diyorum ki hadi sizin canınız istiyor, tamam yiyin, bebeğin üzerine atın bütün suçu. Şaka bir yana hani annenin ruhsal durumu bile aslında canının istediği şeyleri etkileyebilir. Hepimizde olduğu gibi. Ama annelik, gebelikte gerçekten annelik içgüdüsüyle bebeği koruma içgüdüsü, hiç et yemeyen bir gebenin bile canı et isteyebilir. Ya da daha önce ben bunu hiç sevmezdim, şimdi neden canım istiyor dediğimiz durumlar gerçekten ortaya çıkabilir. Ya da tam tersi, zararlı olduğunu düşündüğü bir şey varsa bilinçaltından veya vücudunda gerçekten o maddeden çok fazlaysa da o gıdadan tiksinebilir. Evet, anne de böyle. Evet, son olarak bir de en güzel nokta, annenin göbüşümüz çıkmaya başlıyor. Çünkü artık bebek kemik pelvisten yukarı doğru geldi, bağırsakları yukarı itti. Göbekte küçük böyle tatlı bir tümsek oluştu. Özellikle zayıf gebelerde bu daha da belirgin oluyor. Yani anne kiloluysa, biraz yağ dokusu fazlaysa biraz daha geç belirebiliyor. Ama zayıf anneler böyle kendi ellerini koyunca bile uterusu, yani rahimi hissedebilir. Böyle güzel küçük bir kavun gibi bir görüntü. Zaten bu dönemde annelere krem de öneriyoruz. Çatlakları önleyici kremler ki kolajen ve bağ dokuyu desteklesin. Hani gebelik çatlağı, stria dediğimiz olay olmasın. Annelerimizin güzelliği bozulmasın.